Unutmuyoruz. Duyduklarımızın %20'sini, gördüklerimizin %30'unu, hem gördüğümü hem okuduğumun %50'sini gördüm, duydum, söyledim. Bakın gördüm, duydum ve söyledim. Ben bu şöyle anlatıyorum bunu. Akranına anlat, birine anlat. Bilgini paylaşmaktan vazgeçme, çekinme. Seni başarısız kılmayacak. Seni ekstra aslında başarılı kılacak. Başarılı olma yolu dediğim zaman aklınıza ilk gelen şeyler nedir? Nedir başarılı olmanın yolu? Arkadaşım mimar olmuşum. Benziyor mu? Benziyor. Ama beni mutlu ediyor mu? Etmiyor. Hayatınız boyunca mutlu olacak işler için çabalayın. Okulda oturmuyor, dershanede oturmuyor. Şu hocanın ses tonunu ben beğenmedim, anlatımını beğenmedim, diksiyonunu beğenmedim, giyimini beğenmedim gibi bahaneleriniz olmasın lütfen.
Etkili çalışmayı öğrendim.
Peki faydalı oluyor mu bu tarz konferanslar?
Olur.
Mesela bugünden sonra ne yapmayı planlıyorsun kendin için?
Çalışmaya dikkat edeceğim. Çalışma alanındaki, ortamdaki her şeye dikkat etmem gerekiyor.
Çok güzel şeyler öğrendik. Verimli çalışmayı nasıl, yani bir şey istiyorsak arkasında durmamız gerektiğini, bir yumurtayı dıştan değil de içten kırmamız gerektiğini öğrendik. Pes etmemek. İnanarak, en önemlisi inanarak, kendimize güvenerek ve hiçbir zaman yılmayarak.
Çalışmak lazım.
Evet.
Bazı şeyler için çalışmam gerektiğini öğrendim. Geleceğin parlak olması için yani önemli bazı çaba, nasıl söylesem, bazı fedakarlıklar yapmam gerektiğini öğrendim. Yani benim için katkılı oldu bu konuşma. Bence düzenlenmeli. İnsanın motivasyonunu arttırıyor. Pozitiflik katıyor. Yani bence gerekli.
Bugünden sonra kendine ne ders çıkardın bu konferanstan sonra ne yapacaksın?
Çalışmam gerektiğini, hayatımı yoğun düzene sokmam gerektiğini.
Günde 3 saat verimli çalışacağım, temelimi oluşturacağım. Çok fazla çalışmaktansa az çalışıp çok öğreneceğim.